Barış günaydın. Antalya'dan Ali abimiz geldi. Bu vaziyette görüyorsun. Dodikleri böyle ucuz dodik. Görüyorsun. Jant lastiği değişiyor. Bu arabanın tavan çıtasını da al. Bu arabanın kaderini değiştireceğiz. Bu araba güzel bir araba olacak. Ali abi bize bıraktı gitti. Biz de onu mahcup etmeyeceğiz. Aracımıza başlıyoruz. Sarı yapıyoruz, sarı. Sarı yapacağız. Güzel bir jant lastik yapacağız. Çelik arka tampon, çelik ön tampon vesaire vesaire vesaire. Oradan ileri gideceğiz.
Devil in a red dress. Call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand on the trigger.
Mustafa Ustam kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin Barış. Ali abimizin aracını yapıyoruz. Aracımızı yükselttik şu an. Yükseltmeden yeni çıktık. Önünü komple sökmüştüm. Çelik tampon yapıyorum şöyle. Çelik tamponumuz bu araçta. Diğer araçlarda hazır kalıp değil. Bu araçta hazır kalıp. Yapboz gibi alıyorum. Taka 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 devam ediyorum. Ford Mustang far takıyorum araca. İçi de beyaz, bunun farklı bir far. Aracımızın rengi de limon sarısı. Ali abimizin eşi sivitini bize attı. Dedi ki sivitimin rengi istiyorum. Birebir aynısı. Şöyle şüphe oluyor kafamda. Sivit şu an yanımda olmadığı için hani yan yana yaklaştıramıyorum ama birebir aynısı gibi geliyor benim de gözüme. Bak şöyle göstereyim sana. Bu aracının kolu, kol tutacağı, içi komple her şeyini piyano bilek detaylar veriyoruz sarı. Bu da güzel oluyor Barış. Evet, jant lastiğimiz gelecek altına.
Şu an
Jant lastik bunlar kalmıyor. Bunlar kendi jant lastiğiydi. Araç yükselince güzel gözüküyor ama değil. Biz daha güzelini koyacağız.
Yo, this a motherfucking war zone.
This a war zone. Yeah, feel the impact.
Evet Barış, aracımızı bitirdik. Bütün aksamlarını kapladık. Sırada montaj kaldı. Şimdi Mustafa arkadaşımıza teslim ediyoruz aracı. Farklı bir renk yaptık. Çok açık bir sarı. Limon sarısı diye geçiyor. Mat. Hayırlı uğurlu olsun yeni sahibine.
Yeah, break it open, leaving nothing f***ing intact. Leaving nothing behind. Hey yo, you been hacked. You're safe, hard in, but I found it, homie, been cracked. But ain't nothing inside. Hey yo, we been back. You been stacking, see you flexing.
İslam abi, renk hakkındaki düşüncelerin nelerdir?
Vallahi bilmiyorum, Tolga'ya sormak lazım. O kapladı yani. Ben dedim sarı yapmayalım diye. Dedi sarı yapacağız illa. Niye sarı yaptın abi?
Güzel oldu ha.
Güzel oldu mu?
Güzel oldu.
Bence de güzel oldu. Hele finalini göreceksiniz. Finalde parlak siyah detaylarla daha güzel olacak.
Yalnız mat sarı yapmamıştık.
Ama sarı yapmadık. Zaten yeni sayfamızdan da bakabilirsiniz. Yavaş yavaş arabaları ekliyoruz. Yaptığımız bütün arabalar. Hemen şöyle üstte bırakıyorum sayfayı. Oradan da takip edebilirsiniz. Bütün kapladığımız arabaların resimlerini orada paylaşıyoruz.
Aracımızı Tolga ustamızdan teslim aldım. Kaplamasını yaptı. Şimdi ben komple geri kalan işçiliği bende. Montajına devam ediyorum. Çelik tamponumuzun şuradaki tablası şasiye oturuyor. Bu üst kapak takılıyor. Sonra şu farın alttaki kollar takılıyor. Bak burası farklıdır, görüyor musun? Burası takıldıktan sonra şurası şu alanda komple ek. Burasını da komple takıyorum. Sıkıyorum. İçine vincini yerleştirdim. Yani yapboz gibi bir çelik tampon. Hazır kalıp bu. Çok para değil. Çok pahalı değil. 5000 TL'ye satıyoruz biz bunu montaj hariç. Şöyle düşün. Bir tane Ranger aracım var. Bir ufak kazaya karışıyorsun. Ön tamponun kırılıyor. Ön tamponu almaya kalksan bugün hemen hemen aynı paradır. Aynı paraya çelik tampon takıyorsun araca.
İstediğin yere vur diyorsun yani.
Aynen öyle. Farlarımızın renk renk modelleri vardır. Bak şu beyazı görüyor musun Barış? Beyazın olduğu bölüm. Bunun kırmızısı var, beyazı var. Mustang farımız fiyatı 7500 TL'dir.
You been whacked. I kill 'em all, feel a motherfucking impact. Yo, this a war zone, homie. Say you ready and prepared. Take a minute, make 'em aware. Well, I be sneaking in the back with a squad that clap. Homie, life ain't fair. Caught me crawling through the mud with a vision, saw it clearly. Born a shepherd to these sheep, make 'em fear me. This a war zone, trenched out, trap house, nothing ever given. Yeah, every day's a blessing. Thank the Lord, oh how I'm living. See me riding with my top down. Oh, cops round, pedal pressing on the gas. I don't think I'll ever stop.
Yo, this a war zone, homies.
Ali abimizin arabasının çoğunu bitirdik. Arabaya jant lastiği taktık. Arabanın folyo rengini özel boya yaptırdım. Aynı renk. Jantları taktırdım. Jantların kenarlarındaki parçaları aynı renk boyuyorum. Çünkü kaplama olmaz onlar. Boya yaptıracağım. Bu işin hakkı 315 70 17. Hem çok büyük değil hem çok küçük değil. MT'de bir ayrı tatlı oluyor. Bunun altında da MT var. Havan çıtamız olmazsa olmaz Falcon. Basamağımız hem boyandı hem basamak aydınlatma yapıldı. Burada ne eksik Barış?
Burada detayımız eksik.
Detay mı eksik? Bence bu arabaya güzel bir şnorkel yakışır.
Hadi be.
Bence yakışır.
O zaman geçecek.
Yapalım.
Yapalım.
Panjurumuzun fiyatını da söyleyelim, 2000 TL. Bu aracın fiyatını da sana söyleyeyim. Bu da benim oğlum Yusuf. Bugün günlerden 5 Mart Cuma. Bu aracın tamamen net fiyatını söylüyorum. Müşteriler sürekli görüyorum. Buraya geliyor, bana da söylüyorlar. Kardeşim yaptığın araca tarih ver ve fiyatını söyle ki biz de bilelim ne fiyata çıktı. Hemen sana söylüyorum. Bu aracın tamı tamına vincinden, ağasından her şeyine kadar cam filmi de yapılıyor. Yani yok yok bu arabada tam tamına 90.000 TL tuttu. Şunu da söylemek istiyorum. Bizim ürünlerimizin hepsi profesyonel, birinci sınıf kalite. Biz her şeyi en iyisinden takıyoruz. Bugün yanlış anlaşılmasın. Belki bazı müşterilerimizin gözüne yüksek fiyat gelebilir. Bu Dodi'nin 4 tanesi 60.000 TL. Jant lastiğin 4 tanesi 14-15 bin liradan başlıyor bugün. Müşterimizi kolluyoruz. Gelenlere de geri çevirmiyoruz. Bir hatamız bizim de olabiliyor. Bizim de eksiklerimiz olabiliyor ama müşterimiz kapımıza geldi mi burada bu olmuş, tamam abi hemen halledelim, sorun yok. Barış, bu jant elimizde bir tane var. Bu vaziyette şu an bu jant kara borsa, şu an satış fiyatı 27.000 TL. Biliyorsun bu biz moda ettik bunu.
Evet.
X-Class'a Türkiye'de takan biziz. Ranger'a takan çok vardı ama biz taktık, patladı gitti. Şimdi kara borsa, biz de dışarıdan aldık elimizde yok olmadığı için. Bir tane böyle numune var.
Bakalım hangi tahinli müşterimiz?
İsteyenlere verebiliriz, evet.
People come and they go. Every time I find the same thing. Can't pretend to know why it's always this way. Living life has got to take its toll on you. 'Cause you won't be there like I want you to. And I to see me once again. That I had somebody till the end. Somebody, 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 somebody.
Arkadaşlar bu çekimleri sizin için bu soğuk havada bu şartlarla yaptık. İnşallah beğenmişsinizdir. Her şey sizler için. Şu anda Galata Kulesi'nin oradayız ve çok az bir zamanımız var. Fazla konuşamayacağım. Arabalar bizi bekliyor. Hoşçakalın.
Antalya'daki Ali abimizin aracını bitirdik. Kendileri geldiler sağ olsunlar. Aracımızı hiç görmedi. Sosyal medyadan da izlemediler. İlk defa görecekler. Aracın biliyorsun ilk halini çekmiştin. Ön tampon falan hep kazalıydı. Sorunları vardı. İslam abim şu an şirkette olmadığı için kapanışı normalde o yapıyor. Onun yerine bugünlük beni idare et. Ali abim, yengem, seni tanıştırayım. <laughs>
Hoş geldiniz.
Merhabalar. <laughs> Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Vallahi evet.
Hazır mı bizim minik kuş?
Böyle artık yavaş yavaş görüyoruz böyle ama.
Abi nasılsınız, iyi misiniz?
Vallahi iyiyiz. Böyle yorgunuz ama sabah uçakla geldik. Ondan sonra yaklaşık bir ay sürdü. 20 günde bayağı hızlı bir şekilde hallettiniz.
15-20 gün. Evet.
Tabii biz hiçbir şey görmedik. Gerçekten de görmedik.
Şimdi yanlış anlama, ben yengem diyorum ama bizde abilerin eşine yenge değildir. Hani bu şimdi yengem geldi, sivitini aracın üstüne attı, dedi ki ben bu rengi istiyorum, başka bir şey yok.
Evet.
Değil mi? Doğru mudur?
Kesinlikle öyle.
Rengim bu dedi, gitti.
Evet. Rengin yaratıcısı
Kafanızda bir renk var mı dedi.
Evet.
burada.
Ha, yani bir şeyler tabii.
Rengin yaratıcısı burada.
Evet.
Efsane burada.
Sağ ol. Bir şeyler konuştuk, yapalım edelim ama bu kadar dolu olabileceğini hani onlar tahmin etmemiştir. Şu halde bile gördüğü zaman ne kadar büyümüş dediler yani.
Evet evet ya.
Evet. Da kendimizi göstereceğiz.
Barış, biz neon renkler çok yapıyoruz biliyorsun ama bu sarıyı sağ olsun yengem, ya bu sarıyı ilk defa yaptık ve sarı Ranger'da bu kadar mı güzel olur yani?
İlk defa yaptım.
Çok güzel oldu.
Elinize sağlık.
Biz de beğendik. Piyano bilek uyumu falan açalım bakalım ne durumda.
Gözlerimden yaş geldi Mustafa. <laughs> Gözümden
Duygulandım.
İlk duygularınız nedir?
yaş geldi. Evet.
<laughs>
<laughs> Eline sağlık.
Olmuş mu?
Evet, detaylar, detaylar.
Sana bununla ilgili bir şey, detay. Ali de bunu bilmiyor. Genç kızlık zamanında modifiye arabalara çok hastaydım ve her zaman hayal ederdim böyle Amerikan tipi bir kamyon ve sarı renk olsun diye. Ali bu arabayı almak istediğini sonradan söyledi ve sarı olsun mu diye söyledi. O kadar ufak tefek ama geçmişten gelen çok böyle
Kalbimiz temizle.
kalp temizliği mi diyeyim artık, gönülden istemek mi diyeyim, kahramanım gibi bir şey yani.
<laughs> Güzel.
O
Canım benim.
Ey maşallah.
da senin de elinin emeği.
<laughs>
Sağ ol.
Evet.
Vallahi 10 numara iş gerçekten. Yani renk şey uyumu çok iyi. Gerçekten hani dikkat çekiyor.
Ama çok tatlı olmuş.
Yoruluyorum ama bu işte beni bütün her şeyim alıyor benden Barış.
Ha,
Ha, güzel.
Burada bir tane düğme var Ali abi.
tamam güzel.
Bunu da ben, evet düğme.
Düğme. Ha şeyler. İçeride başka bir muhabbet.
Evet, yani karanlıkta gece ne istiyorsan buradan alabilirsin.
Harika. Tabii tabii. Çok lazım ya. Gerçekten.
Bunu da ben hediye ettim. Bu yoktu. Barış, ben bir şey söylemiyorum. Sözü müşterilerimize bırakıyorum.
Aksoy Tuning'le kalın, hoşça kalın. İyi mi?
Allah razı
Kill 'em all, feel 'em motherfucking impact.
Yo, this a war zone, homie. Say you ready and prepared. Take a minute, make them aware. Well, I be sneaking in the back with a squad that clap. Homie, life ain't fair. Caught me crawling through the mud with a vision, saw it clearly. Born a shepherd to these sheep, make them fear me. This a war zone, trenched out, trap house, nothing ever given. Yeah, every day's a blessing. Thank the Lord, oh how I'm living. See me riding with my top down, oh cops round, pedal pressing on the gas. I don't think I'll ever stop. Yo, this a war zone, homies.